Çin'de dünyada ilk kez insan embriyosunun D N A'sını değiştirme deneyleri yaptığını ileri süren biyolog He Jiankui ve ekibinden iki araştırmacı yasa dışı tıbbi faaliyette bulunmaktan hapse mahkum edildi. Çin haber ajansı Xinhua'da yer alan habere göre Guangdong eyaletine bağlı Shenzhen kentindeki mahkeme, He'yi insan embriyosunda yasa dışı gen düzenlemesi yaptığı gerekçesiyle üç milyon yuan para cezasına çarptırdı. Mahkeme ayrıca H bir ile birlikte söz konusu uygulamaları icra eden araştırmacılar Qiang Renli'ye iki yıl hapis ve Hin Jizu'ya ise iki yıl ertelemeli on sekiz ay hapis ve beş yüz bin yuan para cezaları verdi. H bir geçen yıl Kasım'da Shenzhen'daki özel laboratuvarında yaptığı deneylerde tüp bebek tedavisi gören çiftlerden alınan sperm ve yumurtalardan üretilen embriyoların D N A'larında gen düzenleme yöntemiyle değişiklik yaptığını ve bunun sonucunda genleriyle oynanmış ilk bebeklerin dünyaya geldiğini iddia etmişti. Çin Güney Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Biyoloji Bölümünde görevli bilim insanı He, tüp bebek tedavisi gören çiftlerle gerçekleştirdiği deneyde bastırılmış düşük seviyede H I V enfeksiyonu taşıyan babalardan alınan spermlerin H I V olasılığından temizlendiğini ve bu spermlerin laboratuvar ortamında yumurtayla bir araya getirilerek embriyo oluşturulduğunu ileri sürmüştü. Embriyolarda AIDS'e yol açan virüsün bulaşmasını engellemek için genetik oynama yaptıklarını ifade eden He, embriyolardan Lulu ve Nana adlı ikiz kız bebeklerin dünyaya geldiğini iddia etmişti. Olayın ardından Çin Ulusal Sağlık Komisyonu, Guangdong Eyalet Sağlık Komisyonu'na söz konusu iddialara yönelik soruşturma başlatması talebinde bulunmuş ve sonuçların gecikmeksizin kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini bildirmişti. He'nin bu iddialarını yüz yirmi iki Çinli bilim insanı ortak açıklamayla delilik olarak değerlendirmiş, S U S'tan yapılan açıklamada da söz konusu çalışma şoke edici şeklinde nitelendirilmiş ve akademik etik ve normları ciddi şekilde ihlal ettiği vurgulanmıştı. İddiaların odağındaki Lulu ve Nana isimleri verilen genetiği değiştirilmiş bebeklerin ailelerinin kim olduğu ve nerede oldukları bilinmiyor. Çin hükümetinin iki bin üçte çıkardığı düzenleme, insan embriyosu üzerinde sadece araştırma amaçlı deney yapılabileceğini ancak embriyonun büyüme süresinin on dört günü geçemeyeceğini belirtiyor. doksanlı yıllarda Çin'de başka bilim adamları tarafından gerçekleştirilen genetik değişiklikleri sonucu bir çocuk sakat olarak dünyaya gelmiş ve ileri derece kamburluk sebebiyle yıllarca hayatına üç yüz altmış derece eğik bir şekilde devam etmiştir. Bu zavallı çocuk şu an büyümüş ve yirmi sekiz yaşına gelmiştir.